Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Üsküdar'da cuma namazının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Pençe Kilit Harekatı'na ilişkin 45 teröristin öldürüldüğünü, bugüne kadar 3 askerin de şehit olduğunu açıkladı.
Özellikle Kuzey Irak'taki harekat, Pençe Harekatı şu anda terör örgütünün can çekişmesi anlamına gelen bir harekat. Ve tabii terör örgütü de şu anda artık son çırpınışları olarak özellikle Kandil'den de gelen talimatla, yani yakın, yıkın filan gibi bu tür talimatı yerine getirmenin gayreti hesabı içerisindeler. Ve şu an itibariyle biliyorsunuz Pençe Harekatı'nda etkisiz hale getirilenler, öldürülenlerin sayısı 45'i buldu. Ve maalesef bir şehidimiz daha var, bir uzman çavuşumuz. Şehitlerimizin sayısı böylece 3 oldu. Fakat bütün mağaralar, bütün inlere girmeye devam ediliyor.
Erdoğan, terör örgütünün son çırpınışları diyerek Irak'ın kuzeyinde süren operasyonlarla ilgili şöyle konuştu.
Mehmetçiğimiz, komandolarımız çok büyük başarılar şu anda elde ettiler, ediyorlar. Ve tabii bu inlerde, mağaralarda yani birçok tabii mühimmat ele geçirildi. Bu mühimmatla birlikte bunların temizliği devam ediyor. Kolay bir iş değil. İnlere giriyorsunuz, mağaralara giriyorsunuz ve burada tabii çok da hassas, dikkatli olmanız gerekiyor. Yani oralarda herhangi bir kayba girmeden en az kayıpla inşallah bu mağaraların temizliği gerçekleşmesi gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya-Ukrayna liderler buluşması ile ilgili yöneltilen soruya ise olumlu mesaj çıktığını belirtti. Putin ve Zelenski ile yeni görüşme planladıklarını aktardı.
Sonuç olumlu. Fakat tabii tam istediğimiz gibi mi? Değil. Ama daha iyi olacak. Ümitsiz değiliz. Bugün kendileriyle arkadaşlarımız irtibat kuracaklar. Sayın Putin'le, Zelenski ile de bugün yarın tekrar bir görüşme yapmayı planladık. Ve bu görüşmeyle birlikte de inşallah yani İstanbul'umuzdaki süreci liderler seviyesinde devam ettirmeyi de planlıyoruz. Ve temenni ederim ki bu davetimize icabet ederlerse üst düzeydeki buluşmayı da inşallah İstanbul'umuzda gerçekleştiririz.